Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevdiğiniz, beğendiğiniz Erkan Meriç'ten görüntüler sunmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisine katıldı ve Savaşçı dizisine olan Kılıç timiyle birlikte Haydar Bozkurt ve Kağan Bozok'la farklı farklı görevlere gidiyor ve görevlerini başarımla tamamlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisinde Bektaş'ın rolünü oynayacak ve umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımızı izlemede kalırsanız bundan sonraki videolarımızda Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde nasıl bir oyuncu olduğunu siz de göreceksiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayanlar abone olsunlar ve hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.